Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mustafa Gürses. Bugün sizlerle birlikte Türk İslam filozof ve düşünürlerinden olan İbn Sina'dan bahsedeceğiz. İbn Sina kimdir? İbn Sina hangi alanlarda çalışmalar yapmış? Bunları kısaca özetleyip bir eğitimci olarak asıl eğitim alanındaki yaptığı çalışmalar neler? Kısaca onlara değineceğiz. İbn Sina multidisipliner bir yapıya sahip olan Türk İslam filozof ve düşünürlerindendir. Multidisipliner nedir? Birçok alanda çalışmış ve eser vermiş kişilere biz multidisipliner diyoruz. İbn Sina hangi alanda çalışmalar yapmış ve eserler vermiş? Onlardan bahsedeyim. İbn Sina tıp alanında, mantık alanında, felsefe alanında, eğitim alanında, astronomi alanında, matematik alanında, fizik alanında, psikoloji alanında eserler vermiş ve bu eserlerinde sayısı onlarca olarak isimlendirilmiş ve cilt ciltte sıralanmıştır. İbn Sina'yı biz genel itibariyle tıp alanındaki yaptığı çalışmalardan biliyoruz ve en ünlü eseri de nedir? El Kanunu Fit Tıp. İbn Sina'nın bu eserinde genelde tıp üzerine çalışmalar yapıldığından bahsedilmekte. Peki İbn Sina bir eğitimci olarak Aristo'dan, Farabi'den sonra üçüncü muallim olarak bilinmektedir. Fakat İbn Sina eğitim alanında özellikle bir eser vermemiştir. Eğitim alanındaki düşünceleri ve eğitim alanındaki çalışmalarını diğer eserlerinin içerisine serpiştirilmiştir. İbn Sina çocuğun gelişiminden, kundaktan, anne sütünden ve çocuğun gelişimiyle ilgili eğitimde dikkat edilmesi gereken her şeyden bahsetmiştir. Şu anki bahsedilmiş olan bütün Avrupa menşeli olarak bildiğimiz eğitim düşüncelerinin temellerine baktığımız zaman, incelediğimiz zaman İbn Sina'dan esinlenerek gerçekleştirildiğini biz görebiliyoruz. Bunlar neler olabilir? Piaget'in, Dewey'in yaptığı çalışmalara baktığımız zaman İbn Sina'nın vermiş olduğu eserlerin aslında bunların temelini oluşturduğunu görebiliyoruz. Peki biz bu çalışmaları Avrupa menşeli olarak biliyoruz. Bunun sebebi nedir? Bundan bahsedeyim sizlere. Sevgili arkadaşlar, İbn Sina'yı eğitim alanındaki yaptığı çalışmalarda biz yeni yeni öğrenmeye başlıyoruz. Çünkü biz tarihi merakımız genelde savaşlar ve aksiyon dolu olduğu için biz İbn Sina gibi, Farabi gibi, Biruni gibi Türk İslam düşünürlerine özel bir ilgi alanı veya akademik bir çalışma olmadıktan sürece merak edip araştıran insanlar değiliz. Çocukların gelişiminde dikkat edilmesi gereken kurallar neler? Eğitim alanında öğretmenlerin dikkat etmesi gerekenler neler? Eğitimin yöntemleri neler? Hangi alanlarda nasıl eğitim verilmesi gerektiğinden ve hangi eğitimlerin aynı zaman içerisinde, kritik dönem içerisinde verilmesi gerektiğinden bahseden bir düşünürden bahsediyoruz.
Bizim şu an uygulamalı öğretim olarak bahsettiğimiz, öğrencilere yaparak yaşayarak öğrenmeyi olarak bahsettiğimiz kuramın bin yıl önce kurucusu sevgili arkadaşlar İbn-i Sina olduğunu söylesem şaşırırsınız. Çünkü İbn Sina teorik eğitimin yanında insanların bir şeyleri kullanarak, birebir yaparak eğitim almasını ve öğrenmeyi kolaylaştıracağından bahsediyor. Değerli arkadaşlarım, İbn Sina'yı bir videoda veya bir çalışmada anlatabilmek veya bunu sizlere aktarabilmek mümkün değil. Bununla ilgili sempozyumlar, konferanslar yapılsa da, cilt cilt kitaplar yazılsa da dünya kamuoyuna yüzlerce eser vermiş ve dünya mirasında yüzlerce eser bırakmış olan İbn Sina'yı birkaç videoda veya birkaç çalışmada anlatmak mümkün değildir. Bu videomuzda dikkat edeceğimiz konu İbn Sina eğitim üzerine neler söylemiş. İbn Sina eğitim alanında çocukların gelişiminin önemli olduğundan bahseder. Çocuk gelişimi yaşların belli dönemlerde, kritik dönemlerde dikkat edilmesi ve eğitim sürecinde bu dönemlerin kaçırıldığında çocukların gelişimini olumsuz etkileyeceğinden bahseder. Peki bunlar neler? Kısaca sizlere bunlardan bahsedeyim. Ve şunu da aklınızın bir köşesine not edin. Bu konudan bahsettikten sonra günümüz eğitim anlayışıyla bir bağdaştırma yapacağız sevgili arkadaşlar. İlk çocukluk dönemini üç ve beş yaş arasında çocukların yaş kriterlerini belirlemiş ve bu yaş seviyesinde çocukların şiddetten uzak tutulması gerektiğini ifade ederken çocukların oyunla eğitimin gerçekleştirilmesini ve dünyaya oyunla uyum sağlanması gerektiğini, çocuğun gelişiminde ninni ve müziğin önemli olduğundan bahsetmiştir. altı on dört yaş arasında okula önem verilmesi gerektiğini ifade eden İbn Sina, eğitimde eşitlik olması gerektiğini, eğitim eşitliğinden bahseder. Mesleki eğitimin önemini, Kur'an ve ahlak gelişimi için bu yaş seviyesinin kritik dönem olduğundan bahseder. on dört yaş seviyesinde ise eğitimde uzmanlaşmak gerektiğini, yani meslek liseleri gibi düşünün. Yaş seviyesi günümüzde meslek liselerine denk gelmekte. Ve mesleki gelişimin artırmayı amaçlandığını, bu gelişim çizelgesi eğitimcilerin aklına şu soruyu getirmekte. Piaget'in gelişim kuramı aslında nereye dayanmaktadır? Arkadaşlar, Piaget'in gelişim kuramı ile İbn Sina'nın gelişim üzerine yapmış olduğu çizelge aslında birbiriyle benzerlik göstermektedir. Bu dönemler içerisindeki kritik dönemlerden bahseden İbn Sina, çocuk gelişiminde kritik dönemler olduğunu ve bu gelişim aşamasında dikkat edilmesi gerektiğinden bahseder.
Peki biz İbn Sina'nın teorik alandaki çalışmalardan ziyade pratik öğrenmenin daha yararlı olacağını ve bu öğrenmelerinde çalışmalarında nasıl etkileyeceğinden bahseder. Günümüz eğitim sistemiyle benzerlik gösteren eğitim anlayışı İbn Sina'nın bin yıl önce geliştirmiş olduğu bir düşüncedir. Peki İbn Sina'yı biz şu an anlayabiliyor muyuz? Bin yıl önce pratik eğitimden bahseden İbn Sina'nın aksine günümüzde hala teorik eğitim üzerinde yoğunlaşmış bulunmaktayız. Yapılandırmacılık sistemine geçmiş olduğumuzu iddia ederek hala teorik bilgilerin çocuklara ezberletildiği bir eğitim sistemiyle karşı karşıyayız. İbn Sina'yı anlayabilmek için teorik eğitimden ziyade pratik eğitimi anlamamız lazım. Bu da sizlere yapılandırmacı eğitim sisteminin aklınıza geldiğini ifade edebilir. Sevgili eğitimciler, kıymetli öğrencilerimiz, değerli ebeveynler, biz çocukların gelişiminde aslında bin yıl önce yapılan çalışmaları ele alırsak, günümüzdeki yapılmış ve yapılan bütün çalışmalarında temelini oluşturduğunu, İbn Sina'nın bu çalışmalardaki yerini özetleyebilir ve görebiliriz. İbn Sina çocuk gelişiminde öğretmenin rolünün ne olduğunu, öğretmenin çocuğa nasıl davranması gerektiğini ve kademeli eğitimde herkes için eğitim savunuyor fakat kademeli eğitim sürecinde ilköğretim ve yüksek öğretim süreci içerisinde çocuklara nasıl davranılması gerektiğini ve çocuklara nasıl eğitim verilmesi gerektiğine dair dahi bir ayrım yaparak bu alanda çalışmalar yapmıştır. İbn Sina eğitimi ikiye ayırmıştır. Teorik ve uygulamalı eğitim. Teorik eğitimi ise entelektüel eğitim ve yaygın eğitim olarak ikiye ayırır. Eğitim sisteminde öğretimi gerçekleştiren öğretmenler ilköğretimde ve yüksek öğretimde farklı yöntemler kullanmalıdır. İlköğretimde nazik ve yumuşak bir eğitim yolunu seçmelerini ve basitten karmaşığa, kolaydan zora bir eğitim verilmesi ve bu yönde çalışmalar yapılmasından bahseder. Öğretmenler öğrenciye iyiyi, doğruyu yönlendirmeli, şefkatli ve sevgi dolu bir eğitim gerçekleştirmesi gerektiğinden bahseder. Yüksek öğretimde ise kendisinin kullanmış olduğu yöntemlerden bahseden İbn Sina, Bu yöntemleri de diğer eğitimcilere de tavsiye etmektedir. İbn Sina'ya göre eğitim tartışmaya açık olmalı, örnekler üzerinden açıklamalar yapılmalı, fikir alışverişi için özgür ortam bulunmalı. Aynı zamanda öğrencinin yazdığı ve öğrencinin vermiş olduğu emekleri de önemsenmekte ve konularda öğrencilerin düşüncelerine önem verilmesi gerektiğinden bahseder. Baktığımız zaman günümüzde dahi bu ortamlara ulaşmanın ve bu sistemlere ulaşmanın zor olduğu bir süreç içerisinden bahsederken İbn Sina gibi bir düşünür bu düşüncesini bin yıl önce insanlara kabul ettirmeye çalışmış ve kendisi derslerinde uygulamıştır. Peki İbn Sina'nın bu anlayışını incelediğimizde günümüz eğitim anlayışıyla bir benzerlik görebiliyor muyuz? Bunlardan bahsedelim. Çağdaş eğitim anlayışında öğrencilerin aktif olarak katılması gerektiğini ve aktif bir eğitimin çocukların gelişimi için önemli olduğundan bahsetmekteyiz. Bu yapılandırmacı anlayışın temel düşüncelerindendir. Aslında biz şunu diyebilir miyiz? Yapılandırmacı yaklaşımda öğrenciyi aktif hale getirme düşüncesi temellerinin İbn Sina tarafından atıldığını ve bu dönemde dahi uygulamalı eğitime önem verildiğinden bahsedebiliyoruz. Çocukların gelişiminden bahseden İbn Sina şöyle der. Çocukların ahlak gelişimi önemlidir ve çocuk sütten kesilir kesilmez eğitime başlanmalıdır. İyi arkadaşlarla oyun oynaması sağlanmalı, iyi davranışları desteklenmeli, çok fazla baskı yapılmamalıdır. Kurallar gerektikçe konulmalı ve açıklanmalı, dayak en son çare olarak kullanılmalıdır. Çocuk altı yaşına geldiğinde okula gönderilmeli, on dört yaşına kadar okutulmalı. Çocuk eğitiminde öğretmenin yeri oldukça önemlidir. Öğretmen temiz, kibar, vicdanlı, dürüst, bilgili, çocukların yeteneklerini keşfedebilmelidir. Çünkü öğretmen çocukları eğitirken onları şekillendiren ve onlara yön veren kişidir. Öğretmen sık sık tekrar yöntemi kullanmalı, araç gereç kullanmalı, öğüt ve nasihat etmeli, öğretimde neden sonuç ilişkisi ve örnekler kullanmalıdır. Günümüz eğitim anlayışına bakalım sevgili arkadaşlar. Biz aslında bu İbn Sina'nın söylemiş olduğu çalışmaları, bin yıl önce söylemiş olduğu çalışmaları yeni yeni gerçekleştiriyoruz. İbn Sina'yı anlatabilmek ve anlayabilmek için bunun gibi yüzlerce videonun gerçekleştirmesi gerektiğini ve cilt cilt kitaplar yazılması gerektiğini buradan aslında kısaca anlayabiliyoruz.
Sevgili arkadaşlar, İbn-i Sina deney ve gözleme önem vermekte. Eğitimde deney ve gözlemin gerçekleştirilmesi ve kullanılması gerektiğinden bahseder. Nedensel araştırmalara ve bilim ışığında hareket edilmesi gerektiğini ve en önemlisi de araştırmaya yönlendirilmesi gerektiğini, öğrencinin aktif bir şekilde araştırma yapmaya yönlendirilmesi gerektiğinden bahseder. Ders süreci içerisinde araç gereç kullanımına muhakkak dikkat edilmesi gerektiğinden bahseder. Sevgili öğretmenlerim, bunu duyduğunuzda şunu düşünebilirsiniz. Ben de çalıştığım süreç içerisinde bunu düşünüyordum. Hocam dersler çok yoğun, konular çok yoğun, müfredat çok yoğun. Biz derslerde araç gereç kullanımını nasıl gerçekleştireceğiz? Ben sizlere kendi yaptığımdan örnek vereyim. Kendim üçten beşe kadar ders materyalleri geliştirebilmek için çalışıyordum. Sizlere bunu yapıp yapmama konusunda tabii ki kimse baskı yapamaz. Bu sizin inisiyatifinize kalmıştır. Ve bir dönem içerisinde beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarla birlikte elli altı tane ders materyallerini geliştirip bunlarla ilgili sergi yapmış ve bunları bütün ilçe yönetiminde öğrencilerimizle yaptığımız çalışmaları ortaya çıkarıp ve bunları sergilemiştik. Sevgili öğretmenlerim, ders materyali kullanımı İbn Sina'dan günümüze kadar muhakkak gerçekleştirilmesi gerektiğini savunmaktayım ben de. Çünkü öğrenci gördüğünü daha iyi anlar. Öğrenciyi bu ders materyalleri geliştirirken aktif bir şekilde sürecin içerisine katın. Çünkü yapılan çalışmaları ve materyalleri sahipleneceği gibi yaparak yaşayarak öğrenme metodu ile birlikte sizlerin bu alanda öğrenciyi aktif hale getirmeniz ve bu çalışmalarla öğrenciyi öğrenmeye teşvik ettiğinizi de göreceksiniz. Peki İbn Sina ne demiş? Bunlara bakalım. İbn Sina'ya göre akıl tertemizdir. Akıl saftır. Hiçbir şey bilmez. Türk İslam düşünürü olan İbn Sina çocukların bedensel gelişimi, zihinsel gelişimi ve sevgili arkadaşlar bir bütün olarak gelişimin gerçekleştirilmesinden yanadır. İbn Sina'yı anlayabilmek için kitaplar, kütüphaneler yetmeyeceği gibi bizlerin bunu anlatmak için de bu videoların yetmeyeceğini kısaca sizlere bu bilgileri özetlediğimi söylemiştim. Videolarımı bilerek uzun tutmayacağım. Çünkü bu videoları dinlerken sıkılacağınızı düşünüyorum. Veya özel ilgisi olmayanlar için bu videoların sizleri sıkabileceğini ve anlattıklarımdan sıkılabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü sürekli konuşan birini dinlemek ve sürekli bilgi aktaran birini dinlemek zor bir süreçtir.
Kısaca size İbn Sina'nın geliştirmiş olduğu öğretim yöntemlerinden bahsedeyim. Zihni öğretim, eğitici veya öğretmen genel bir konuyu nedenleriyle örneklendirerek anlatır ve açıklar. Telkini öğretim, öğretilmek istenen durumun öğretmen tarafından tekrar edilerek gerçekleştirilmesi gerekir. Tedibi öğretim, öğretimin gerçekleştirilmesi sürecinde öğrencilere öğütler, nasihatler vererek öğretimin gerçekleştirilmesi. Sınai öğretim, öğretmenlerin araç gereç kullanılmasında ve ders materyalleri kullanılması gerektiğinden bahseder. Yani günümüzde öğrencilerin aktif olarak katılmasını bahsettiğimiz yapılandırmacı sistemle, yaparak yaşayarak öğrenme metoduyla sınai öğretim aslında birebir benzemekte ve bunların öğrencilerin dahil edilmesi gerektiğinden bahsedilmektedir. İbn Sina'yı anlamak ve anlatabilmek için bu videoların sürelerinin yetersiz olduğunu sizlere baştan söylemiştim. Sizlere genel hatlarıyla bahsetmiş olduğum İbn Sina'nın eğitim üzerindeki çalışmaları ve düşüncelerinden ilerleyen videolarımızda devamını sağlayacağız. Çalışmalarımız daha çok bilimsel alanda katkı sağlamak ve insanların İbn Sina'yı ve Türk kültürünü öğrenebilmesi için elimizden gelen bütün gayreti göstermek amaçlamaktayız. Sizlere kısa bir dipnot vereceğim. İbn Sina on sekiz yaşındayken çağdaşı olan Biruni ile ışık hızını hesaplayabilmek, ışık hızında bir karara varabilmek için de tartışma mektupları ve fikir alışveriş mektuplarında ta on sekiz yaşındayken başlayan kısacık ömrüne yüzlerce kitap sığdıran önemli Türk İslam filozofu ve düşünürüdür.